Bir şeyler aldım. Atıştırın bari.
Niye zahmet ettin Lütfiye?
Zahmet olur mu hiç? Al yavrum.
Canım istemiyor lütfen, sağ ol.
Ama olmaz ki boğazından bir iki lokma bir şey geçsin. Hadi bir tanem.
Sonra yiyeceğim, canım istemiyor gerçekten.
Ali rahmet sen al.
Sağ ol Lütfiye, ben de yemeyeceğim.
Ama olmaz ki böyle canım. Aa.
Yine mi geldin lan sen?
Tamam, tamam Fikret, tamam. Fikret sakin ol.
Memur bey işte görüyorsunuz.
Tamam.
Ben görevimi yapmaya çalışırken bana saldıran şahıs bu. Kendisinden şikayetçi. Onun vasisi, dayısı. Sen kimsin? Bağırma lan! Neye bağırma?
Doktor bey, doktor bey!
Ne oldu?
Kalbi durdu.
Bahtiyar! Bahtiyar!
Aykut, durumu kötü, bir şeyler yapmalıyız. Aykut.
Elektroşok hazırlayın. Hadi çabuk, çabuk!
Hazır.
Getir. 40 jül.
Hazır Aykut.
50 jül.
Tamam.
Hadi çabuk! 60 jül. 70 jül.
Tamam, çabuk acele et biraz.
Hadi kaybediyoruz, haydi.
Hadi oğlum.
Çak.
Hadi oğlum, bırakma beni.
Aykut normale döndü. Geçti kardeşim. Çok şükür.
Allah'ım Allah'ım.
Tamam mı? Kurtardık mı?
Geçmiş olsun.
Kardeşim. Çok korktum oğlum. Çok korktum ben.
Şükürler olsun. Çok şükür. Çok şükür.
Geçti. Kardeşim.
Bahtiyar.
Geçti. Geçmiş olsun amca.
Sağ ol.
Halacığım. Geçmiş olsun.
Çok şükür Allah'ım.
Ali Rahmet Bey, Fikret Bey. Ben bu çocuğu sizden alamam. Anladım ki yeri sizin yanınızmış.
Teşekkür ederiz avukat. Sağ olasın.
Bu arada haklısın kardeşim. Kardeşinin bile cenazesine gelmeyen Müjdat Hekimoğlu artık benim müvekkilim değil.
Eyvallah. Kerem Ali içeride can çekişirken biraz tansiyonum yükseldi sana. Fazla tepki gösterdim. Sen de kusura bakma olur mu? Hakkını helal et.
Helal olsun, sorun değil. Umarım oğlun en yakın sürede sağlığına kavuşur.
İnşallah.
Geçmiş olsun.
Eyvallah, sağ ol.
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Sağ ol.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.